Yavuz Sultan Selim'in olduğu zamanlarda devşirme olarak İstanbul'a getirildi. Mimar Sinan zeki, genç ve dinamik yapısı ile, ile seçilenler arasında oldu. Saraya, saraya verilen çocuklar içinde mimarlığa özendi, özen saldı. Vatanın bağımlıları bahçelerinde su kanalları yaparak kemerlerde meydan getirmek istedi. Mimar Sinan mahir ustaları izniyle hanlar, çeşmeler ve türbeler inşa etti. De çalışmıştır. Mimar Sinan bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı, bin beş yüz on yedi Mısır Mısır seferleri, seferlerinde katıldı. Seferlerine katıldı. Kanuni Sultan Süleyman olduğu zamanı Yeniçeri olarak alındı ve bin beş yüz yirmi bir Balkan Seferi'nde, bin beş yüz yirmi iki Rodos Seferi'nde bulundu ve atlı sekban oldu. bin beş yüz otuz sekizde Alman, bin beş yüz otuz dörtte Tebriz ve Bağdat seferlerine dönüşte Haseki rütbesini aldı. Bağdat seferinde Van Kalesi muhasarasında göl üzerine nakliyat yapan kalyonlara top yerleştirdi. Korfu Pulya bin beş yüz otuz yedi ve Moldova bin beş yüz otuz sekiz seferine katılan Mimar Sinan Moldova Karabuğdan Seferi Prut Nehri üzerine üç günde kurduğu köprü ile Kanuni Sultan Süleyman takdirini kazandı. Aynı sene başmimarlığına yükseltildi. Mimar Sinan katıldığı seferde Suriye, Mısır, Irak, İran, Balkanlar, Viyana kadar Güney Avrupa'yı görüp mimari eserleri inceledi ve kendisi birçok ve kendisinde birçok eser verdi. İstanbul devrinin en meşhur mimarları ile Beyazıt Camii Camii'nin ustası Mimar Hayrettin.